Bazı binalar vardır, 3-4 katlıdır. Bunların altyapısı, alt temelleri kazıldığında çok kısa sürede hemen o binayı görmeye başlarsınız. Ama bir gökdeleni kazmak için belki yüksekliğinin yarısı kadar bir temel kazmanız gerekir. İnsanlar sonradan binayı görmeye başlarlar. Çünkü işin içinde değiller. Bizim işte öyle biraz. Temelini biraz fazla kazdık. Çünkü geleceğe daha büyük bir bina bırakmak istiyoruz.
Herkese merhabalar, ben Mobidictum'dan Batuhan. Bugünkü konuğum Ali Sayın, Vertigo Games'in kurucu ortağı ve yöneticisi. Ali hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Batuhan.
Ali tekrar hoş geldin. Kardeşim Murat Sayın ile beraber şirketi yönetiyor. Buradan o da selam gönderelim. Biz Ali ile bu röportajı özel ayrıyetten bir şey söyleyeceğim. 2015'ten beri tanışıyoruz aslında. Estonya'da tanıştık. İlginç bir maceramız olmuştu o zamanlar. Bu röportaj benim için ayrıyetten özel bir değer taşıyor. Seneler sonra artık bu röportajı sonunda yapabildik. Ali, ben genel olarak direkt kuruluş aşamasıyla, kuruluş aşaması sorularıyla başlıyorum. 2013'te kuruldunuz. Nasıl kuruldu? İsim nereden geldi? Fikir nereden çıktı? Biraz kuruluş hikayenle başlayalım.
Ya tabii 2013'te kurulduk ama ondan öncesinde de vardık, bir şeyler yapıyorduk. Ama böyle şirketleşme aşaması bir yerden sonra her girişimde gerekli oluyor. Tabii bu aşamayı ne kadar erken tutarsanız aslında o kadar iyi. Bunu ne kadar sıkı tutarsanız o kadar iyi. Biz de 2013 yılında şirketleştik. Vertigo ismi nereden geliyor? Ya o dönemde de hala da sürebiliyor bazen, ara ara atakları gelebiliyor. Ben de vertigo vardır. <laughs> Birazcık böyle sıkışık olduğumuz bir zamanda işte ismi ne olsun, o zaman Vertigo olsun demiştim. Çünkü isim bulmak bile ayrı bir macera aslında. Bir yerden sonra böyle olsun dedik. Hem Murat hem bende bir vertigo vardı o dönemde. Böyle yoğun çalışıyorsunuz, stresli bir dönem. İşte oyun şirketi deyince insanlar böyle çok eğlenceli bir iş zannediyor ama stresli yanları da var. Kuruluş aşaması, İşte o ilk temellerin atılması da biraz böyle yoğun geçen, daha da yoğun geçen zamanlar. Hep yoğunluk var ama o zaman daha da yoğun oluyorsunuz. O yüzden bir isim verdik yani. Böyle çok enteresandır o da.
Yani,
Muhtemelen bütün oyun şirketlerinin enteresan bir isim koyma hikayesi vardır yani.
tabii bu serindeki yani sorularından biri o. Hani isim nereden geldi? Vertigo bende de var bu arada. O yüzden çok iyi anlıyorum. <laughs> Hoş bir şey değil, ikimize de geçmiş olsun. Peki fikir nereden başladı? Şu Critical Strike oyunuyla ünlüsünüz ama daha öncesinde farklı oyun denemeleri yaptığınızı da biliyorum. Bugün Critical Strike hem Apple hem Android totalde 50 milyonu hatta geçmiştir şu anda.
bir oyuncu havuzu var.
Evet.
Fakat daha öncesinde başka şeyler de yapıyordunuz. O geçiş nasıl oldu? Neden FPS'e yöneldiniz?
Şimdi şöyle, biz işin en başında uygulama yapıyorduk aslında. Uygulama, mobil uygulama yapıyorduk. Bir yerden sonra Batuhan, bunu sen de sektörden görüyorsundur. Her şirket tıkanır. Ne yapmak gerekir? Yatırım bulması, onu finanse etmesi gerekir. Bu böyledir. Hele bizimki gibi sıfırdan ele alıyorsanız işi. Peki biz de uygulama işinden niye ayrıldık? Ya bizim yatırım bulma niyetimiz hiç olmadı. Yani yatırımcı arama, özellikle en başta hiç yatırımcı arayışımız yoktu. Hiç istemiyorduk. O yüzden de oyun sektörü bize kendi kendini finanse edebilecek, kendi kendini o çarkları çevirebilecek bir sektör olarak göründü. Doğru, gerçekten de öyleydi. Daha sonrasında pek çok oyun denedik. Bizim derdimiz kendimizin finanse edebileceği, kendimizin yürütebileceği bir oyun projesi yapmaktı. Çünkü belli kafamızda hedefler var. O hedeflere giderken yatırım almanın belki bizi farklı yönlere sevk edebileceğini düşündük. Çünkü exit yapmak zorundasınız, exit'i düşünmek zorundasınız, yatırımcılara hesap vermek zorundasınız. Biz bütün bunları istemiyorduk. O yüzden de pek çok oyun denedik. Bu oyunları tutar tutmaz ya da retention'dan ziyade bu seçtiğimiz oyunun bizi geleceğe taşıyabileceği noktasına gitmemiz gerekiyordu. Yani çabuk kopyalanabilir olmaması gerekiyordu mesela. Şimdi herhangi birisinin bizim oyunumuzu kopyalaması çok kolay değil. Biliyorsun hyper casual sektöründe adam oyunu çıkartıyor. Mali gücü daha yüksek olan bir hafta sonra ya da 2-3 gün sonra çıkartıp çok daha yüksek yerlere gelebiliyor. Bu tarz hikayeleri de çok duyuyoruz. Biz bunu istemiyorduk. Baştan biz bunu öngördük yani böyle olabileceğini öngördük. Çünkü biz yatırım bulmadığımız sürece yaptığımız o hyper casual, işte küçük mini casual oyunların ya da işte puzzle oyunlarının bir yerde yaşam şansı kalmıyordu. Peki ilerlemek için ne yapmamız gerekiyordu? İşte bir sürü oyun denedik. Bunlardan birisi de Critical Strike'tı. Critical Strike'ı bu şekilde ele almış olduk. Birazcık böyle dataya bakarak, oyuncuların tepkilerine bakarak karar verdik. İkinci husus, yani hem kendiliğinden büyümeye müsait, ikinci husus da bizi teknolojik anlamda challenge edebilecek bir oyun. Yani teknolojik anlamda çok know-how'umuz yoktu. Halen daha kendimiz yaparak öğreniyoruz çoğu şeyi. Teknolojik anlamda da bizi ileriye götürecek, hani zorlayacak bir şey. Çünkü real time multiplayer yapıyorsunuz. Aynı anda binlerce kişiyi oynatmak, binlerce kişiyi memnun etmek zorundasınız. 7 kıtada insan oynuyor. Bütün bunların bir arada böyle şey olması gerekiyor. Düzgün çalışması gerekiyor. Bu teknolojik anlamda müthiş bir challenge. Çünkü know-how'umuz yoktu. Sıfırdı. Şimdi bunu bir noktaya getirebildik. Yani Critical Strike'ı seçme hikayemiz biraz böyle oluyor. Dataya baktık. Oyunculardan gelen tepkilere baktık. Kısa sürede mesela prototipi 100 bine getirdik. 100 bin oyuncuya ulaştı.
Olumlu tepkiler aldık. Hatta bizim en başta puanımız 4.9'lara bulaştı mesela 5 üzerinden. Bunların hepsini sen de az çok tahmin ediyorsun zaten, biliyorsun.
Tabii. Burada Ali özel bir şey var, ona değinmek istiyorum. Mesela hani biz yatırımcı konusunda işte hani kendimizi bağlamak istemedik, bir hesap verme olayı olacak. Yatırımcı günün sonunda yatırdığı parayı çıkarmak ister, bir exit'e doğru bizi sürükleyebilir vesaire. Yani burada aslında çok, nasıl söyleyeyim, belki de kişisel kararlardan ötürü mali tarafa çok farklı bir bakış açısı var. Yani şirketin genel açısını düşündüğümüzde bir bu. İki, oyun kopyalanmasın, teknolojisi kuvvetli olsun, uzun süreli bir oyun olsun diye de çok zor, yani elinizde o know-how olmadan, hazır olmadan da aslında çok zor bir projenin içine giriyorsunuz. Tabii seneler önce, bugün başarısı kanıtlanmış artık. Ben bu iki konuyu özellikle tekrar bir özetleyip ve vurgulamak istedim. Çünkü hani yatırım aşamasında olup işte yatırıma ihtiyacımız var mı, yok mu vesaire, bu konuyu çok fazla irdeleyen stüdyoda biliyorum ben. Hani burada senin bakış açın onlara farklı bir ışık tutabilir diye düşünüyorum.
Ya yatırım bence muhakkak olması gereken bir şey bu arada. Hemen yatırım almayacağız demek de istemiyorum. Çok büyük konuşmaya da gerek yok. Ama şunu söyleyeyim, yatırımcının burada şeyi çok önemli. Tavrı, davranışı en başta çok önemli. Ne kadar bu işi bildiği çok önemli. Bir de şöyle bir şey var. Tabii bu kişisel bir karardı. Ben normalde biliyorsun eczacıyım. Bürokrasiden, bürokratik işlemlerden, işte evrak işlerinden hep nefret ettim. Zaten dikkat eksikliği var. Dikkat eksikliği, hiperaktivite var. Kiloma bakma yani sen. <laughs> Şimdi dikkat eksikliği, hiperaktivite var ama bir yandan da yiyoruz. Neyse. O yüzden hani böyle evrak işi, imza işi Murat da nefret eder. Ben de çok nefret ederim. Yani rapor hazırlayacağım, birine bir şey vereceğim. Ya zaten benim bu işe atılma gerekçem buydu. Yani sınırsız bir dünya. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Her zaman söylüyorum, sadece evrensel ahlaki ilkelere bağlı kalıyorsun. Onların dışında hiçbir kuralı tanımana gerek yok. Bu çok güzel bir şey. O yüzden de yani çok mutluyum. Hani böyle bu alanlarda girişimde bulunduğum için, bu alanlarda çalıştığım için çok mutluyum.
Ali, 2018'e kadar biraz stabil gitti diye görüyorum. Burada bu arada sitenin linkini açıklamalara koyacağız. Detaylı incelemek isteyen olursa. 2018'e kadar bir grow, yani 2018'de bir growth büyüme evresine giriyorsunuz. Ondan sonra zaten 5 milyona 20 milyona bir sıçrama var. Ne oldu o arada?
Aslında tabii bizimki gibi bir oyunda teknolojiyi biraz daha kullanmanız gereken bir oyunda her zaman altyapının, işte o altyapının güçlenmesi lazım. Sizin bir şeyleri öğrenmeniz, bilmeniz, iş yapış tarzınızı güzelleştirmeniz lazım. Şimdi 2018'e kadar aslında bizim için aslında bir şey değişmedi orada. Nasıl söyleyeyim? Yani böyle bir çok büyük bir kırılma yaşamadık. Ne oldu ama onu söyleyeyim. Yani bunu açıkça söyleyeyim. Özellikle Personel anlamında, içerideki ekip anlamında bu 2020'de de oldu. Bazı arkadaşlara mesela yollarımızı ayırdık. Ve biz Vertigo olarak yollarımızı ayırdıkça daha büyüdük. Çünkü içerideki ekibi büyütürken her zaman vizyona bakıyoruz. Aynı vizyonu paylaşabildiğimiz insanlarla şu an çok hızlı, çok daha hızlı büyüyoruz. Birincisi o ekibin oturması. Bize uymayan, yetenekli olan, zeki olan, çok iyi, çok sevdiğim, hala belki görüştüğüm insanlar. Ama bize uygun olmayan insanları eledik. Kısacası doğrusu bu. İşe alım sürecimiz hala çok zor. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu süreci işte çok insan değil de gerçekten az ama öz insan. Gerçekten ortak arıyoruz. Bakın sizin maaş burada yan hakkınız. Bunu oturtmak çok zordur Türkiye gibi bir yerde. Maaş yan hakkınız. Sizi yakında bir yere de taşımak istiyoruz. Bununla ilgili de destek veriyoruz. Ve bütün elimizdeki sermaye bizim ekibimiz. Yani bizim elimizdeki sermaye ekibimiz, bizim değerimiz yani. Değerimiz ekibimiz ve onların yarattığı oyun. Oyun sonradan gelen bir şey oluyor aslında. O yüzden de her bir budanmada, her bir doğru oradaki tercihlerle şu an çok daha iyi durumdayız. Mesela 2020'de de bir tökezledik. Özellikle bu pandemi sürecinde. Bunu çoğu oyun şirketi belki reddediyor ama pandemi sürecinde tabii oyuncu sayısı artıyor, gelirler artıyor. Ama bu süreçler biraz zordu. Bunları yönetmek gerekiyordu. Ama genel anlamıyla şunu söyleyebilirim. Yani 2018'den sonra özel olarak bir şey yapmadık. Sadece o bina metaforunu anlatıyorum. Çok gökdelen dikmek istiyorsunuz. Bazı binalar vardır, 3-4 katlıdır. Bunların altyapısı, alt temelleri kazıldığında çok kısa sürede hemen o binayı görmeye başlarsınız. Ama bir gökdeleni kazmak için belki yüksekliğinin yarısı kadar bir temel kazmanız gerekir. İnsanlar sonradan binayı görmeye başlarlar. Çünkü işin içinde değiller. Bizim işte öyle biraz. Temelini biraz fazla kazdık. Çünkü geleceğe daha büyük bir bina bırakmak istiyoruz. Daha büyük bir şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden de 2018'den sonra evet daha görünür oldu. Çünkü temel bitti ve binayı yükseltmeye başladık.
Güzel. Ben orada bir pazarlama ile ilgili bir şey bekliyordum ama oradaki ekip dinamizmini değiştirmek, doğru insanları bulmak vesaire o sıçramayı <clears throat> ekip yapısı değiştirmek.
Hepsi sonrasına geliyor. Evet. Pazarlama yaptık mı? Tabii ki de pazarlama yapmaya başladık mesela. Ama pazarlama yapmaya başlamadan önce metriklerinizin düzgün olması lazım. Yani oyunun mesela altyapısı biliyorsun iOS'te daha kısa süre önceye kadar çok da böyle stabil değildi. O yeni stabilleşti. Şu an mesela iOS Android'i geçecek bizde. Geçti. Yani gelir anlamında zaten çoktan geçti. Belki indirme sayısı olarak da çok hızlı bir şekilde yaklaşacak yani. Mesela orada çok tahminlerimizin ötesinde bir şey yakaladık. Ama o pazarlamaya getirinceye kadar da o altyapıyı hazırlamak, oyunları iki işletim sistemini senkronize etmek, bunları mantıklı aynı anda oynatmak gibi challenge'lar vardı kısacası.
Ali, şeyden bahsettim biraz, ekip yönetimi ve hani doğru ekibi bulmak vesaire. Senin tartışmalı Vertigo'nun transparan maaş konusuna burada gelmek istiyorum. Bundan belli bir süre önce Vertigo'daki maaş skalasını LinkedIn'de paylaştın. Senin LinkedIn postlarında genelde yani çok fazla beğeniliyor, takip ediliyor, farklı tartışmalara yol açıyor. Ya Türk oyun sektöründe de bence orada ufak damgasını vuran konulardan bir tanesi. Neden bir transparan maaş yaklaşımı sergilediniz? Nasıl tepkiler aldınız? Sonrasında değişen bir şey oldu mu?
Şöyle bir şey var. Birincisi biz maaş, yani nasıl evrak işlerinden nefret ediyorsam şeyden de çok nefret ediyorum. <laughs> Pazarlık yapmaktan da. Yani maaşla ilgili konuşuyorsunuz ve bu pazarlığa giriyor. Ben bunu hiç sevmiyorum birincisi. İkincisi bazı insanlar geliyorlar, oturuyorlar ve pazarlık yapmıyor. Adam yapamıyor çünkü. Anlatabiliyor muyum? Yani adam belki memnun değil, istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama yapamıyor. Ya da mesela biliyorsun dünyada kadın çalışanlarla erkek çalışanlar aynı işi yapmalarına rağmen kadın çalışanlar mesela daha az maaş alıyorlar. Böyle bir ortalama var ve bu gelişmişlikle de alakası yok. Gelişmiş ülkelerde bile böyle. Bunu engellemek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya bu iki nokta benim burada kırılmamı yaşattı. Yani yoksa biz de tabii düşündük. Çok düşünsek yapmayabilirdik bu arada. Çok düşünmeden yaptık bunu. Çok hesaplamadan yaptık. Çünkü çok hesaplasak ya bunu kimse yapmıyor. Bunun negatif yönü çok olur dendi bize. Abilerimiz de söyledi bunu. Ama biz her şeye rağmen ne olursa olsun dedik ki biz bunu yapacağız. Ve skalayı da böyle çok üst düzey tutmamaya gayret ederek, belki orada da hani birazcık diğer stüdyolarda düşünerek bir rakam yayınladık. Tabii ondan sonra beklediğimizin ötesinde bir tepki oldu. Yani ben mesela böyle bir tepki beklemiyordum. Mesela biz ortaklık verdiğimiz zaman tabii ki de olumlu tepki bekliyorum. Mesela içerideki ekipteki arkadaşlarımıza ortaklık veriyoruz ve diyoruz ki bu çok olumlu bir tepkiye yol açacak. Ama mesela maaşları açıklamanın olumlu olumsuz bu kadar tepki vereceğini düşünmüyordum. Çok orada değişik şeyler oldu. Yani mesela bazı stüdyolardan sana da anlattım ya geçen gün. Ya arkadaş mesela, yani stüdyonun yöneticisi, kurucusu arkadaş işte gidiyor mesela Ekşi Sözlüğe yazıyor. Ya bunlar bu maaşı vermiyorlar ya da işte ya da şöyle oluyor ya da böyle oluyor. Ya böyle bir bazı yöneticilerde, bazı kurucularda diyeyim böyle bir düşmanlık yarattı. Ama onun haricinde ben çok mesaj aldım mesela. O postu beğenmeyen, beğenemeyen çok kişi de bana çok teşekkür etti. Ben böyle bir etki yaratacağını bilmiyordum. Bilmeden oldu bu. Ama bence iyi oldu. Yani en azından ama şey olmadı. Yani ben belki birkaç tane stüdyo takip eder diye düşündüm ama hiç kimse hiçbir şey açıklamadı. O bir enteresan oldu.
Orada <clears throat> Şimdi o kısma çok <laughs> yorum yapmayacağım.
Bilmiyorum.
Bence farklı bir yani bakış açısı.
Sence niye açıklamıyorlar mesela? Hala bir tane stüdyo ile niye yapmadı bunu? Yani biz acaba çok kötü bir şey mi yaptık bilmiyorum.
<laughs> Yorumlara
Etik bulmayan stüdyolar oldu biliyor musun? Yani bu etik değil dediler.
ya işte her şirketin farklı bir bakış açısı var. Yorumlara yazmak isteyen olursa şey yapabilir ya da bize özelden mesaj atabilir.
<laughs>
Anonim bir şekilde bir içerik yayınlarız. Düşünceler hani Vertigo'nun bu stratejisine karşılık düşünceler diye. Ama güzel bir şey söyledim. Mesela geçenlerde bir ekip arkadaşınıza hisse verdiniz, ortak ettiniz. Yani içeride o gökdelen bina metaforunda iki kişi, pardon.
İki kişi, iki kişi evet.
Yani çok değerli. O gerçekten o metaforu güzel anlattın. Orada o kültürü, o dinamiği kurup çok daha uzun soluklu bir iş yapmak istiyorsunuz. Bu stratejinin bir parçası yani bu şey değil, bir gösteri hani biz böyle yapıyoruz değil aslında bu tamamen o ekip kültürünün oluşmasındaki bir stratejinin parçası. Ben genel olarak sizin için faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani sizdeki ekibe bakış açısı vesaire benim genel olarak bildiğim stüdyolardan bir tık daha farklı. Akabinde zaten diğer soruma geçiyorum. Şimdi ya uzun süredir yüzlerce mülakat yaptınız. Ben bunu biliyorum. Hikayeleri biliyorum. Çok fazla başvuruyla uğraştınız, edindiniz vesaire. Yani şöyle de bir şey var sonuçta. Türkiye'de FPS alanında çok fazla şeyimiz yok. Bir know-how'umuz yok, bir bilgimiz yok. Öyle olunca zaten hani havuz ne bileyim bir hyper casual kadar kalabalık değil. Zaten hani az olan bir havuzun içinden insan seçmeye çalışıyorsunuz. Burada çok ufak şeyi söylemek isterim. Yani sürekli işe alım yaptığınız için aynı zamanda başvurulardaki ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Yani neler sizi yoruyor? Bir de akabinde şey diye düşünüyorum. Hani istediğimizi çok tam istediğimiz gibi bulamıyoruz ve bir eğitim serisi başlatıyoruz. Vertigo'nun kanalında güzel bir Unity eğitim serisi var arkadaşlar. Buradan şey yapabilirsiniz. Açıklamalara linki koyacağım. O eğitimin mantığı başvurularla alakalı mı?
Başvuru süreçleri yani insan gücü herhangi bir teknoloji şirketin Türkiye'deki en büyük problemi. Belki dünyadaki en büyük problemlerden birisi de bu yani. Başvuru süreçlerini yönetmek, mülakatları yönetmek bizim de tabii ki de her şirket gibi orada hatalı yaptığımız, yanlış yaptığımız, kendimizi sürekli geliştirmek zorunda olduğumuz şeyler vardır yani. Ama bizim biraz içeri alma sürecimiz zor oluyor. Yani zor oluyor dediğim, insanlar şey zannedebiliyorlar. Zor dediğim kısmı hani çok tecrübeli arıyorlar. Yok, öyle bir şey aramıyoruz çünkü zaten tecrübeli birisi yok. Hani tecrübeli mi arıyorsunuz? Zaten tecrübeli FPS, mobil FPS yapmış kaç tane şirket var? İlki biziz. Başka hani burada know-how biriktirmiş, belli bir rakama gelmiş, global olarak açılmış tek şirketiz. Globalde büyüyen tek şirketiz. Burada biz nasıl know-how olan birini alabiliriz ki? Yok. Biz içeride ne yapıyoruz? Özellikle ben biraz da tartışmalı şeylerden biri hyper casual mı oyun mu Bir kararınızı verin. O şeyi biliyorsun, o biraz hiç girmeyelim ama o bayağı tartışma yaratmıştı. Onu da bir açıklamış olayım bu vesileyle. Orada benim temel derdim oyun yapmak game design açısından çok teknik bir sorundu. Yani insanlar orada oyun değil diyorlar, işte yaptığımız işe saygı göstermiyorlar değil. Aksine bize geldikçe başvurular, bu dediğin yüzlerce mülakat yaptıkça şunu gördüm. Bizim bir puanlandırma sistemimiz var. Bu puanlandırma sistemi teknik tamamen. Bir kişinin bildiği ve bildiği teknolojileri listelediği, işte bunlara göre puan verdiği bir sıra. Ve bazı şirketlere işte girdikten sonra insanların bize tekrar başvurduğu, puanlarının düştüğünü gördük. Mesela bu çok enteresandır. Mesela diyelim sen 100 üzerinden 70 alıyorsun ve mülakatta eleniyorsun. Çünkü daha iyi birileri var ve onları aldık. Bir yıl sonra tekrar başvuruyorsun. 3 aşağı 5 yukarı aynı teknolojileri soruyoruz sana ve sen 100 üzerinden 50 alıyorsun. Bir insan bir yıl çalışıp, genç bir insan bir yıl çalışıp bilgi seviyesi nasıl gerileyebilir? Bu benim temel motivasyonumdu. Hani bunları gördükçe temel motivasyonumdu bunu şey yapmaktı. Oyun derslerini, o dersleri koyarken motivasyonumuz da aynıydı. Bakın sizin yaptığınız işlerin dışında böyle teknolojiler de var. Böyle mid, senior üzerinde biraz daha üst seviye dersler de, konular da, işler de var. Bunlara da bir göz atın. Yani en azından şimdi şey diyorum mesela, bize junior olarak çok başvuru gelebiliyor ve biz zaten üretken, zihni açık insanları mesela seniorlara çok daha fazla tercih ederim junior birini. Çünkü çok kısa süre içerisinde çok iyi sonuçlar alabiliyoruz o şekilde. En azından o derslere bakmalarını istiyoruz mesela. Hani ben junior'ım, başvuracağım, işte demo yapacağım diyen insanlara diyoruz ki bu derslere bir bak. Sonra mesela ne yapıyoruz? Hani içeriye alım yapmasak bile o insan emek verip o dersleri bitirdiyse mesela, bize de başvuru yaptıysa ve anlamlı bir şeyler yaptıysa oturuyoruz mesela ona code review yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela o code review sürecinde onun nerelerde eksik olduğunu, nasıl kendini geliştirebileceğini biraz böyle ne denir ona, kariyer yönlendirmesini de yapıyoruz. Hani içeri almasak da böyle yardımcı olmaya çalıştığımız çok insan oldu. Onlar da sonra piyasada, sektörde iş buldular. Bu da tabii bizi mutlu ediyor. Biraz amacım bu. Yani sektörün o know-how kapasitesini arttırabilir miyiz? Teknik challenge yapacak işleri başarabilecek bir ekip çıkarabilir miyiz yani? Mobilin Mount and Blade'i yok bizde mesela. Mobilin Mount and Blade'i ne olacak mesela? Bunu yapabilecek miyiz?
Ben bu konuda sizi çok takdir ediyorum. Yani orada eğitimi de başlattınız. Sonuçta dediğin gibi Türkiye'de olmayan bir know-how'a sahipsiniz şu anda. O know-how'u da paylaşıp en azından kolektif bir bilgi havuzunu geliştirmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda senin LinkedIn postlarından bir tanesinde Biz junior alıyoruz ama sıfır halinizde de başvurmayın. En azından şu dersleri bitirin, böyle başvurun diye bir şey var. Hatta biz onu Mobidictum'da makale olarak şey yapalım diyoruz, çıkartalım diyoruz. Şimdi ben sana röportaj sırasında şey yapayım diyor. Yani güzel güzel bir liste çünkü. Yani burada kendini geliştirip motivasyonu yüksek olan herkes Vertigo'ya başvurabilir. Ali, Critical Strike devam ediyor. Fakat Project X diye de bir yeni proje anonsu yaptınız. Kadın karakterlerin olduğu bir proje. Hani burada zaten kadın erkek eşitliğini özellikle vurguluyorsun. Çalışma koşulları olsun vesaire. Burada oyuna da yansıtacağınız bir model geliştiriyorsunuz. Biraz o proje nereden çıktı? Yani nasıl ilerleyecek? Biraz o projeyi konuşalım.
İşte bu know-how birikimi sonucunda bir şeyler yapabiliyoruz artık. Yani daha farklı ekibi eğitebiliriz. Mesela şu an hani bomba gibi bir ekip hazırlıyoruz. Daha onu duyurmadık mesela. Çünkü ilanlar da açtık. Oraya da böyle çok tecrübesi çok az ya da yok ama üretken, zihni açık insanları toparladık ve onların güzel bir eğitim süreci oluyor. Bu oyun da yine shooter alanında. Çünkü biz artık işimizi yaparsak biraz shooter alanında yapacağız. Shooter alanında büyüyeceğiz. Top down shooter olabilir. İşte ondan sonra third person olabilir. Ama shooter alanında güzel oyunlar da çıkartacağız. Başka türden de oyunlar çıkacaktır. Onlar da deneme süreçlerinden geçecektir. Ama bizim esas böyle ana amiral gemimiz shooter alanında olacak. Burada birazcık pazarla ilgili bir durum var. Biliyorsun Fortnite hem iOS hem Android'de biraz zor bir durumda şu an. Ve Fortnite'ın benzeri oyunlar şu an çıkmaya başlıyor. Biz de bunlardan birisi olacağız. O pazar açığını iyi değerlendirebilirsek, o 2018'de bahsettiğin sıçrama gibi başka bir sıçramayı da 2022 yılında yapabileceğiz. Belki o zaman çok farklı şeylerden konuşacağız mesela o dönem. Ve tabii ki de kadın karakterler olacak. Pardon. Biraz daha böyle renkli bir dünya. Bütün bizim mesela %30 mesela kadın oyuncu oranı. Mesela Brezilya'da bu artıyor. Daha da fazla kadın oyuncular var. Mesela klanlar var. Klanların çoğu lideri kadın mesela. Çok enteresan. Şimdi burada da feministleri kızdırmayalım ama hani beklediğimiz şey bu değildi. Hani beklenen bu değildi. Beklentimizin dışına çıkan süreçler oldu. Tabii kadın karakter koyacağız. Biraz daha renkli bir dünya. Bütün yaş kitlelerine hitap edebilecek ve biraz daha böyle casual'a daha çok kayacak bir oyun olacak. Bakalım onunla ilgili de çok heyecanlıyız. Onu da umarım böyle iddialı bir şekilde. Hani Critical Strike buradaysa o da buraya çıkacak. Bize bir basamak daha atlatacak bir şey olacak. Oyun olacak. Umuyorum. Beklentim o yönde.
Şimdiden başarılar. <clears throat> Ali, uzun süredir sektördesin, girişimcilik hayatı malum ne zorluklar yaşadığını sen ve Murat çok iyi biliyor.
Evet.
Bu sektöre girmek isteyen yeni girişimcilere tavsiyelerin nelerdir?
Yani tabii şu anki sektör ne kadar bakarsam bakayım girişimcilere doğru bir yön gösteremem. Çünkü o zamanın ruhu diye bir şey var. O zamanın ruhu neyi getirir? Doğru olan nedir bilmiyorum. Doğru olan neyi yapmaları bilmiyorum ama nasıl yapmaları gerekiyor? Bir kere katır gibi inatçı olmaları gerekiyor. Ama bu inadı işi sürdürmekte ve işi bırakmamakta göstermeleri lazım. Bu inadı kesinlikle tutmayan bir projeyi çocuğu gibi sahiplenerek olmaz. Bu çok fazla insanı batırır. Yani doğru projeyi bulmadan orada inat etmek, orada onu sürüklemek, zaman, para, her şeyi kaybettirebilir. O yüzden de birazcık böyle inatçılığı şeye işte bu işi devam ettireceğim, bu işi sürdüreceğim noktasında tutmak daha iyi. Gerektiği zaman yürümeyen şeyi bırakıp yeni bir şey denemekten korkmasınlar. Sürekli yeni şeyleri denedikten sonra da orada yaptıkları hataları tekrarlamasınlar. Bu ikisi olunca zaten muhakkak başarı gelecektir. Maddiyat tabii ki çok önemli ama bu bence ikinci planda kalıyor, arka planda kalıyor. Bizim zamanımızdan çok daha hızlı bir şekilde yatırım bulabiliyorlar zaten. Bir de o var. Çok yeni kurulan ekipler çok daha hızlı bir şekilde yatırım bulabiliyorlar. Yani.
Ali, çok teşekkürler. Güzel güzel sohbeti için. Güzel faydalı bir röportaj oldu. Yani sektöre bence ışık saçan.
Ben çok teşekkür ederim bu röportaj için.
Rica ederim. Ali Sayın, Vertigo Games'i dinlediniz. Kendinize iyi bakın.